Hoppa! Hulusi Fatma'nın evine geldim. Onlara sürpriz slime getirdim. Göz slime. Bu göz slime'ın içini açacaklar. İçinden büyük bir kahraman çıkacak. Acaba kim çıkacak? Evet, bunu şuraya bırakayım. Bu burada dursun. Ben şimdi saklanayım. Onların gelmesini bekleyeyim. Evet. <laughs>
Evet. O ne? O neymiş? Hoppa açalım mı? Açalım. Açalım.
Nereden açılıyor acaba bu?
Evet. Açalım açalım.
Açalım.
Evet hoppa.
Oo. Mor.
Created with free version for non-commercial use.
Slime bu.
Evet.
Çok güzel.
Ay bu sulamaya bir şey oluyor.
Evet.
Ah! Abla onu içine koy içine. Aa, bir şey oluyor slime.
Zombi geldi.
Koy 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 koy. Anne!
Durun çocuklar, kaçmayın, durun durun. Hadi sizinle slime oynayalım.
Ne?
Hadi bakalım. Ben sizle oynamaya geldim.
Oynayalım. Tamam oynayalım.
Hadi bakalım, ne kadar güzel bir slime'mış bu. Aa. Şaka yaptım. Sizi şimdi yakalayacağım. Gelin bakayım buraya, gelin.
Anne, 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 anne.
Kaçmayın.
Anne.
Ne oldu Fatma, Hulusi, ne oldu?
Anne.
Neden bağırışıyorsunuz?
Zombi. Zombi var.
Ne diyorsunuz ya Ahmet, bunlar ne diyor?
Bu elinizdeki nereden çıktı lan?
Slime. Şey bir yerde bulduk ya, odada bulduk anne.
Yakalamaca oynarken.
Allah Allah, nereden çıkmış bu?
İçinden zombi çıktı.
<laughs> Yürü gidin ya. Bunlar dinle.
Aa, ne diyor bunlar Ahmet?
Gel, gel.
Ya geç kızım geç.
Şu odada.
Gel, gel.
Ya gidin de oynayın. Gel ya bir, bir bakayım.
Hadi bakalım gerçek mi? Yoksa bize şaka mı yapıyorsunuz?
Ya.
Hani?
Aa, gitmiş.
Bak kimse yok.
Ha, kimse yok.
Bunlar yine hayal gördü herhalde.
Gitmiş.
Çocuklar burada bir şey yok. Hayal mi gördünüz bilmiyorum.
Yok biz hayal görmedik ki, gerçek.
Hayır. Gerçekti.
Allah Allah, nerede peki? Burada bir şey yok.
Yok gerçekten ya, yürü gidelim ya. Bunlar yine bizi aynen.
Hadi gel ya, bunlar şaka yaptı galiba bize. Hadi.
Created with free version for non-commercial use.
Kardeşim acaba biz hayal mi gördük?
Evet. Ay, evet annem babam bile inanmadı.
İnanmadılar bize. Hadi açalım oynayalım mı?
Zombi. Evet zombi.
Bak yine zombi geldi.
Evet.
Demek ki bunun kapağını açınca geliyormuş.
Kapatalım bari. Bak.
Bak gitti.
Hey anneme annem yine geldi söylesek mi?
Anne.
Anne! Baba!
Anne.
Yine ne oldu ya?
Anne! Zombi yerden geldi.
Ya ne diyorsun çocuklar ya?
Anne bunun kapağını, bunun kapağını açınca geliyor.
Yine mi şaka yapıyorsunuz?
Açayım mı?
Ya yürü git. Aç hadi aç.
Açayım mı?
Ya
Abo.
aa!
Gerçekten geldi.
Ha, gerçek bak Ahmet, gördün mü?
Geldi. Kapat kapat.
Çocuklar doğru söylüyormuş ya.
Gitti bak. Aa gerçekten gitti.
Evet, gerçek doğruymuş Ahmet söyledikleri.
Tekrardan aç bakayım.
Açın bakalım gelecek mi?
Aa, oo yine gitti gerçekten.
Ahmet gitti. Ay açmayın sakın.
Ama biz ne yapmamız lazım biliyor musun?
İnanmıyordunuz, bize inanmıyordunuz.
Ben de inanmıyorum.
Bunu oraya kim koydu?
Aç. Evet.
Ver bakayım bana. Ver bakayım. Bunu oraya kim koydu? Bulacağım.
Hadi bakalım.
Bulacağım.
Kim koymuş bakalım.
Şuradaydı değil mi?
Evet.
Gelin gelin bakalım kim koymuş. Şimdi çıkar. Gizli gizli takip edelim tamam.
Şuradan bak, şuradan.
Sus, sessiz olalım. Çocuklar bakalım kimmiş bu? Aa, çocuklar Hello Neighbor'mış. Şuna bak.
Gelmiyordu değil mi?
Evet, bayağıdır gelmiyordu değil mi? Aa, aldı gidiyor. Ay saklanıyor. Saklansın bakalım. Onu oradan çıkarırız biz, tamam mı? Hadi girelim o zaman. Bir, iki, üç. Hadi girin.
Created with free version for non-commercial use.
Hello neighbor.
Hello Neighbor, seni yakaladık. <laughs> Evet evet, ben size şaka yapmıştım ya. Nasıl? Güzel miydi şakam?
Çok güzeldi.
Ya alsın alsın. <laughs> Size komiklik yapayım dedim.
Geç, geç evimize git, geç.
Ee, niye koyuyorsunuz ya? Allah Allah, biraz oynayalım dedim. Aa, niye böyle yapıyorsunuz?
İçinden zombi geçirmişsin.
Evet.
Çık.
Evet, içine zombi saklanmıştım.
Daha zombi olmasaydı oynardık. Hayır.
İyi, alın alın, içindeki zombiyi ben sihirle yok ettim.
Çöp atarım ben.
Yok ettim, gitti, alın bakalım, alın alın. Ee, vermiyorum, hadi ben gidiyorum, bay bay. Hadi hadi ben gidiyorum. Hadi git hadi. Ay ne kadar yaramaz Hello Neighbor'muş ya. Kapıyı iyice örtün. Ee, ört.
Ne?
Ee,
<laughs>
ee. Ah, aa, sonunda gitti. Yaramazı görüyor musunuz?
Hey, iyice yaramazmış.
Bize neler yaptırdı.
İyice, iyice yaramazmış değil mi?
Aa, çok yaramaz. Evet evet, çok yaramaz olmuş bu.
He.
Tamam gitti. Neyse hadi gel içeri girelim ya.
La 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 la.